Meslek Atölyesi'nden hepinize merhaba. Bugünkü videomuzun konusu klimaların soğutma performansının neden düşük olabileceği, yani klimaların soğutmasının yetersiz olmasının nedenlerini hep beraber işleyeceğiz arkadaşlar. Kullanmış olduğumuz klimalar bazen soğutma performansı olarak istediğimiz seviyelere çıkamayabiliyor. Yani cihazdan istemiş olduğumuz performansı yeterince bize sağlayamayabiliyor. Bu durum bir arıza nedenidir arkadaşlar. Yani klimalar bizim ayarladığımız sıcaklıkta bizim istediğimiz performansı bize göstermek zorundadır. Yetersiz soğutmayla alakalı ilk olarak bakmamız gereken şey, klimamız o ortam için doğru bir şekilde seçilmiş mi? Bu mekana uygun bir klima montajı yapılmış mıdır? Yani bu durumda ilk adımımız klimanızın mekanınıza uygun güçte seçilip seçilmediğini kontrol etmek olmalıdır. Klima kapasitesinin soğutulacak alanın büyüklüğüne uygun olması gerekir. Yapılan bu yanlış boyutlandırma yetersiz soğutmanın sebeplerinden bir tanesi olabilir. İkinci olarak bakmamız gereken şey montajın incelenmesi. Yani klima o ortama doğru bir şekilde montaj yapılmış mı? Bunun kontrol edilmesi gerekir. Klimanın montaj şekli performans üzerinde büyük etkiye sahiptir. Klimanın montaj yönü ve ünitelerin yerleşimi hava akışını ve ısı transferini doğrudan etkileyeceğinden bu montaj kuralları da bizim için önemlidir. Ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. Dış ve iç ünite arasındaki mesafe ve kot farkı da sistemin verimliliği ve performansı açısından oldukça önemlidir. Bu faktörler sistemin doğru bir şekilde çalışmasını ve dolayısıyla soğutma performansını doğrudan etkileyecektir. İdeal mesafe ve kot farkı genellikle klimaların sistemlerine göre ve üreticiye göre değişiklik göstermektedir. Ancak bununla alakalı bazı yönergeler tabii ki vardır. İç ve dış ünite arasındaki maksimum mesafe genellikle üreticiler tarafından konulmaktadır. Yani üretici firma bunun maksimum mesafesini belirlemiştir ve montajını yaparken bu kurallara uymamız gerekir. Bu mesafeler genellikle 15 metre ile 30 metre arasında değişiklik gösterir. Bu mesafenin aşılması genellikle soğutucu akışkanın basınç kaybına uğramasına ve bunun sonucunda da soğutma performansında yetersizliklere sebep olmaktadır. Aynı zamanda çok kısa mesafeler de sistemin performansını etkileyebilir. Üreticiler yine bununla alakalı da çeşitli önerilerde bulunurlar. Yani cihazlarını şu kadar mesafeden daha kısa bir şekilde boru mesafesi bırakmayın diye uyarılarda bulunurlar. Bu minimum mesafe de genellikle piyasada en az 1 metre olarak kullanıcılara söylenir. Montajını yapan arkadaşlar da bunlara dikkat ederek klimanın montajını bu şekilde yapmak zorundadırlar. Montaj yapılırken bir diğer önemli unsur da kot farkıdır. Bununla ilgili de ufak bir bilgi vermiş olalım.
Genellikle dış ünite ile iç ünite arasında kot farkı olmaması en ideal durumlardandır. Ancak mecbur kalındığında bunun da yine üreticiler tarafından belirlenen bir mesafesi mevcuttur. Çoğu sistem için bu değer 5 ile 15 metre arasında değişiklik gösterebilir. Yine dış ünitenin iç üniteden aşırı şekilde yukarıda olması sistemimizin soğutma performansını doğrudan etkileyecektir. Bu durumda yine yetersiz soğutmaya neden olabilir arkadaşlar. Soğutma performansında yetersiz bir soğutma gördüğümüz zaman bakmamız gereken bir diğer konu dış ünitenin montaj yeridir. Dış üniteler güneşle direkt temas halinde konumlandırılmamalıdır. Mümkünse güneşten korunaklı bir yere konumlandırmak, yani oraya montaj yapmak bizim için en idealidir. Çünkü iç ünite ortamdan aldığı ısıyı dış üniteden direkt dış ortama atmaktadır. Eğer güneşle birebir temas halinde, yani direkt güneşin ön tarafında bulunan bir dış ünite ısıyı daha rahat atamayacağı için soğutma performansında düşüşlere sebep olabilir. Evet, diyelim ki buraya kadar anlatmış olduğum konularda herhangi bir sorun yok. Bu kısımda klimamızın performans testini evimizde yapabiliriz arkadaşlar. Nasıl yaparız bunu? İlk olarak klimanın soğutma performansını ölçmek için klimayı soğutma modunda 20 dakika boyunca çalıştırmalıyız. Ardından ortam sıcaklığını ölçmeliyiz. Daha sonra klimanın giriş ve çıkış sıcaklıklarını ölçerek klimanın soğutma performansının yeterli mi değil mi olduğunu anlamamız mümkün. Bildiğimiz gibi klimalar üst kısımdan ortamdan havayı alır, ön kısmından da bize soğutulmuş havayı, yani iklimlendirilmiş havayı iletirler. Verimli bir şekilde çalışan bir klimanın giriş sıcaklığıyla çıkış sıcaklığı arasında minimum 8-10 derece fark olması gerekir. Hemen üst tarafından giriş sıcaklığını ölçüp ön tarafından da çıkış sıcaklığını ölçtüğümüzde cihazın performansının verimli mi değil mi olduğunu anlayabiliriz. Evet, bunu da kontrol ettikten sonra artık klimalarda en sık karşılaşılan soğutucu akışkan miktarında eksilmelerden bahsedebiliriz. Yani soğutucu akışkan miktarının kontrol edilmesi gerekir. Bu kontrolün yapılabilmesi için gerekli ekipmanlarınızın olması gerekir. Yani bunu dışarıdan anlamanın yolu maalesef yoktur. Örneğin atölyemizdeki bulunan bu deney seti klimamızda direkt basınçları gösteren manometreler bulunur. Ancak sizin evinizdeki klimalarda böyle bir şey olmadığı için klimanın servis vanalarında, bakın şu dış ünitenin alt tarafında bulunan vanalarından kontrol edilmesi gerekir. Klimanın dış ünitesinin hemen yan tarafında bakın iki yollu ve üç yollu vanalarımız vardır. Bu iki yollu ve üç yollu vanaların bir tanesi basma hattı, bir tanesi de emme hattı olarak çalışırlar. Sistemdeki soğutucu akışkan miktarını da hemen 3 yollu vananın alt tarafında bulunan servis vanasından, servis yolundan buradaki basıncı bir manometre bağlayarak ölçmemiz gerekir. Akışkan miktarının doğru olması sistemin etkili bir şekilde soğutma yapabilmesi için önemlidir. Sistemin soğutma döngüsü içerisinde düşük veya yüksek basınç noktaları vardır ve bu basınçlar soğutucu akışkanın miktarı hakkında bizlere bilgi verirler. Basınç değerini ölçmek için teknisyenler genellikle bir gaz manifoldu göstergesi kullanır. Bu manifold hem düşük basıncı hem de yüksek basınç değerlerini ölçebilen iki tane gösterge içerir. Şurada da gördüğünüz gibi bakın, manifold üzerinde bir tane alçak basınç manometresi, bir tane de yüksek basınç manometresi bulunur. Buradaki değerler üzerinden de klimanın gazının eksik olup olmadığını anlayabiliriz. Bu göstergedeki basınçlar sistemin çalışma moduna ve dış hava koşullarına göre değişiklik gösterebilir. Firmaların bununla alakalı ideal basınç değerlerini gösteren tabloları bulunur. Bu tabloyla kıyaslayarak dış ortam sıcaklığını da ölçerek buna sistemdeki gazın yeterli mi yetersiz mi olduğunu teknisyenler kararlaştırır. Eğer sistemdeki soğutucu akışkan miktarı yetersizse düşük basınç hattındaki basınç değerleri beklenenden daha düşük olacaktır. Bu da soğutma kapasitesinin düşmesine ve sistemin yetersiz soğutma yapmasına neden olacaktır. Aynı zamanda aşırı soğutucu akışkan yüksek basınç hattındaki basınç değerlerini anormal derecede yüksek olmasına sebep olacaktır. Bu da bizim sistemimizin aşırı yüklenmesine ve potansiyel arızalara sebebiyet verecektir. Yani sadece soğutucu akışkanın düşüklüğü değil, soğutucu akışkanın fazlalığı da sistemimizde arızalara yol açabilir. Soğutucu akışkan miktarının kontrolü ve basınç değerlerinin ayarlanması özel araç gereçler gerektirdiğinden ve sistemin zarar görmemesi için doğru bilgi ve tecrübe gerektirdiğinden profesyonel bir teknik servis tarafından yapılmalıdır. Aynı zamanda sistemde gaz eksikliği varsa servis tarafından sızıntı nereden kaynaklanıyorsa sızıntının bulunup onarılması gerekmektedir. Sızıntılar genellikle özel dedektörler veya sabunlu su kullanılarak tespit edilebilirler. Böyle bir durumla karşılaştığımızda, yani klimamızda yetersiz soğutucu akışkan varsa klimamıza bu soğutucu akışkanın eksik olan kısmı tamamlanması gerekir. Burada bazı gazlar takviyeye uygun değildir. Yani diyelim ki sistemimizdeki gazımızın bir kısmı kaçtı. Örneğin yeni nesil R32 gazlarında ne kadar eksikse basınca göre biz bunu tamamlayabiliyoruz. Çünkü gazımızın içerisinde tek tip R32 gazı bulunuyor. Ancak R410A gazımız içerisinde iki çeşit gaz bulunduğu için eksik gazın tamamlanması yönünde dezavantaj sağlıyor. Bu gazımızın içerisinde %50 oranında R32, %50 oranında da R125 gazımız bulunuyor. Dolayısıyla bir kaçak olduğu zaman hangi gazdan ne kadar kaçtığını bilemediğimiz için sistemdeki gazın tamamen boşaltılıp tekrar klima üzerinde belirtilen gramajda sistemimize soğutucu akışkan verme işlemini yapmamız gerekiyor. Bu durumu da ayrıca belirtmek istedim. Soğutma performansındaki yetersizlik sistemde bulunacak olan bir tıkanıklıktan da kaynaklanıyor olabilir. Dönüş basıncımız düşük olduğu halde klimamızın çekmiş olduğu akım yüksek ise sistemimizde bir tıkanıklık olabileceği anlamına geliyor. Bu durumda yine tıkanıklığın giderilmesi gerekiyor. Bu da yine teknik personellerin yapabileceği bir işlem arkadaşlar. Soğutma performansının yetersiz olmasının bir diğer nedenlerinden biri de, olası nedenlerden biri diyelim, montaj sırasında vakumlama yapılmamış olabilir arkadaşlar. Kanalımızda vakumlama ile alakalı daha önce bir video paylaşmıştım. Klimaya vakum yapılmadığında ne gibi tepkimeler oluyor? Orada ayrıntılı şekilde anlatmıştım. Burada da kısaca anlatayım. Sistemimizin içerisinde nem olduğu zaman soğutucu akışkan nemle reaksiyona girerek köpürmelere, bozulmalara uğrayabiliyor. Yani sistemimizin içerisinde bulunan soğutucu akışkan görevini yitirerek farklı bir kimyasal haline geliyor arkadaşlar. Bu da bizim için önemlidir. Şu anda sıfır takılan bir klimanın vakumlama işlemi bildiğimiz gibi zorunlu arkadaşlar. Ancak piyasada maalesef bu vakumlama pek önemsenmiyor. Evinize klima taktıracağınız zaman gelen teknik servisten bunu talep etmenizi öneririm. Şunu da söylemek istiyorum. Teknik servisler eğer vakumlama yapmazsa klimanızın değişimini dahi isteyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan teknik servislere de bir uyarıda bulunalım. Vakumlama yapmadan klimanın montajını gerçekleştirmeyiniz. Çok da zaman alıcı bir işlem olmadığını düşünüyorum. Bu işlem kesinlikle önemli bir işlem. Cihazın performansı için içeride bulunan soğutucu akışkanın ortamda bulunan, yani o boruların içerisinde bulunan nemle reaksiyona girerek soğutucu akışkanın bozulmasına sebep olabiliyor. Bu da yine klimanın belli bir süre sonra da olabilir, anında da olabilir, arızalanmasına neden oluyor. Bu yüzden her gittiğiniz evde vakumlamayı yapmanızı ve kanıt olarak bir fotoğraf almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Aksi halde tüketici sizi şikayet ettiğinde o evde vakumlama yaptığınızı kanıtlamanız gerekmektedir. Klimalarda soğutma yetersizliğinin en büyük nedenlerinden biri de klima bakımının yaptırılmamasıdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klimaların iç kısımlarında, iç ünitesinde ve dış ünitesinde bu şekilde ısı değiştiricileri bulunur. Isı transferini hızlı bir şekilde yapması için bu alüminyum fin kanatçıklar üzerine yerleştirilmiştir. Eğer klimamızın bu kanatçıkları, bu aralıkları toz, kir ve benzeri maddelerle tıkandığı zaman ısı transferi zorlaşacaktır ve klimanın soğutma performansı düşecektir. Bu yüzden klima bakımları da oldukça önem arz eder. Gördüğümüz gibi aynı şekilde dış ünitede de aynı kanatçıklardan bulunur. Bu kanatçıkların içerisinden fan yardımıyla hava geçirilerek ısı transferi kolaylaştırılmaktadır. İçeriden alınan ısı enerjisi buradaki ısı transferi sayesinde kolaylıkla atılmaktadır. Eğer buralar kirli olursa yine soğutma performansımız oldukça yetersiz bir şekilde gerçekleşecektir. Evet, bugünkü videomuzda klimaların soğutması neden yetersiz olur, hangi durumlardan kaynaklanabilir hep beraber incelemiş olduk arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoları daha fazla görmek istiyorsanız Meslek Atölyesi kanalını YouTube ve sosyal medya kanallarından takip edebilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi de videonun altında bulunan yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. En kısa sürede yanıtlamaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.